Günaydın.
Günaydın.
Gece görüşemedik.
Ya çok geç geldik biz.
Tebrik ederim, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
E, nasıl bebek?
Küçük buruşuk bir şey.
Ay ne sevimlidir.
E, bilmem.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Günaydın.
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 Tebrik ederiz efendim. Allah analı babalı büyütsün.
Çok mersi.
Nasılsın anneanneciğim?
Sakın, sakın Bihter.
Anneanne değil misin yani? Nine der belki.
Allah korusun. Lafı bile tüylerimi diken diken ediyor.
Konuştunuz mu Peyker Hanım'la? Nasıllarmış?
Çok iyiler.
Ya iyi.
Küpeler hiç çıkmıyor bakıyorum.
Çok güzeller. Hiç çıkarmayacağım galiba.
Beğendiğinize çok sevindim.
Yakışmış da güle güle kullanın.
E hani çocuklar gelmiyor mu?
Çağırdım ama bilmiyorum, inerler birazdan.
üç yüz dört numaralı oda. Ee, Peyker Önal. Evet.
Çiçek mi yolladın?
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın suratsız.
Geçmiş olsun. Elif'le ayrılmışsınız.
Aferin Bülent.
Gizli miydi bilmiyordum. Çok affedersin. Kendimi affettirmek için bugün seni basket maçına götüreceğim.
Yemezler. Maç modunda değilim hiç.
Aa, peki sinema?
Aa.
Keşke bir yerlere gidebilsem ben de. Keşke şu Firdevs Hanım'ın yüzünü görmesem.
Ay bebek bir damla. O kadar küçük ki.
Peyker'in hamile olduğu belli bile değildi. Hiç şaşırmadım.
Ama küçük doğan bebekler daha da çabuk gelişiyorlar.
Evet, gözle görülür şekilde belli oluyor tabii.
Süleyman amcanın meşhur pazar böreği geldi.
Boşuna yapıyorum ben onca sporu.
Yemiyorsunuz ki zaten.
Ay.
Ne oluyor?
Kıskanma hemen, kızıma bakıyorum. Dün gece hepimize çok güzel anlar yaşatan, göğsümü gururla kabartan kızıma. Gerçekten muhteşemdin taklım. Beni o kadar mutlu ettin ki çok çok teşekkür ederim sana.
Bir profesyoneli dinledik sanki. Bence de süperdi.
Nihal'cim dün geceki tatsız olaydan dolayı bana kırgın galiba.
Yo. Ama dün geceye ait anılarımda öyle bir resim olsun istemezdim. O da ayrı.
Hangimiz isterdik ki?
Ha, bebeğin ismini ne koyacaklar?
Ne düşündüler bilmiyorum.
Feridun. Bebeğin ismi Feridun olacak.
Dedemin adı.
Evet. Babanın adını vereceğim ona.
Sen bir şey söyleme lütfen. Annesi babası ne istiyorsa o olsun.
Peyker de kabul edecektir.
Nihat'ın annesiyle babası da bizim istediğimiz isim olsun derse ne olacak?
Onların ağzını açıp da bir şey söylemeye hakları var mı?
Biz Feridun'u ne zaman göreceğiz?
Hah, Bülent hemen benimsedi bak.
Ben sevdim. Güzel isim. Ailedeki diğer eski isimlere uyuyor.
Evlerine gelsinler, bir gün ziyaretine gideriz hep birlikte.
Sen evi düzenlemeye bugün mü gideceksin?
Evet.
Yapacak bir şeyim yok, ben de gelirim.
Biz de maça gideceğiz değil mi Behlül? Basket maçına gidiyoruz değil mi? Hadi lütfen.
Söyledim canım istemiyor.
Üf.
Bence bugün Behlül'ün üstüne varma.
Söylemediğin kimse kaldı mı senin?
Ben
Bülent'ten duymadım ben. Öyle bir bağırıyordun ki telefonda camlar sallanıyordu.
Hadi canım sen de.
Ben de öğreneyim.
Elif'le ayrılmışlar.
Neyi çöpe atlıyordun, mektuplarını mı?
İnternet diye bir olay var Behlül. Hala mektup mu yazıyorsun sen?
Şuna bakar mısın nasıl canlandı ya? Siz var ya ikiniz bundan sonra dikkatli olun. Sakın açık vermeyin bana. Sakın.
Sen onu Nihal'e söyle. Şu an Elif'in nerede olduğunu biliyorum. Kulak burun boğaz doktorunda kulağını muayene ettiriyor.
Abartma. O kadar bağırmadım.
Kulağımı kapıya dayamadığıma göre konuştuklarını nereden duydum o zaman?
bağırdım, ben bile korktum.
Allah'tan şahidim var.